Bana böyle şeyler söyleme derdin ya. Hiçbir şey demedim, diyemedımki. Gözünün yaşına sesim karışır damla damla. Demedim, diyemedim. Sadece bakakaldım yüzüne, gözlerine, titreyen dudaklarına, ağlamaklı yüzüne, yüzünde biriken hüzne, acıya. Benimkiyle karışık gibi bir acıydı gözlerinden okunan. Korkudan, utanmaktan değildi sana dokunamamak, sarılamamak. Edepti, ardı, saygıydı. Sana olan sevginin hürmetiydi. Hiç yaşanmamış, belki de hiç yaşanmayacak bir sevenin hürmeti, aşkı. Karabasanlar üstümde çifte telli oynarken ben ezildim, sen gördün. Üzüldüğünü ben gördüm, diyemedim. Yutkunurken göz kapakların ağladı. Kaynadı içimdeki feryatlar, figanlar. Ben üşüdüm. Gözlerinin içine bakmaktan öte ne diyebildim ki sana? Saçlarını mı okşadım? Başına yastık mı oldu tenim? Ruhumu yüreğine yorgan yapmaktan öte ne yapabildim ki? Kimseler bilmez, bilmesin. Sen bil, ben bileyim halinden, halimizden. Kısacık saçlarında bir ömür olsun. Alıp gitme benden seni. Gözünün yaşına sesim karışır damla damla. Keşkesi olmayan tek günah. Konuş bu gece. Sesini, kokunu doldur. Kadehler çatlasın bu gece. Katıla katıla şarap gibi gülümse. Konuş bu gece. Karanlıklar ağlasın. Üzmeye, acıya, ağrıya aykırıyım bu gece. Katıla katıla gülümse. Keşkesi olmayan günahlarından, sevmeyi titreten gülüşünü, derdi berhava eden bakışını, sesini, kokunu doldur. Kadehler çatlasın bu gece.
Bölünmüş uykularım vardı her gece. Demler dururum. Keşkesi olmayan günahlarımı. Gönlümün kışında bahar gibisin. Ezme ruhumun tazeliğini. İbadeti aşk olanın günahı olmaz ki. Bir gülümsemende saklı düşlerim var. Keşkesi olmayan günahım. İbadeti aşk olanım. Yüreğinden yüreğime, gözlerinle gülümse.